Bir önceki videoda Sample 12 kodlu örneğe ait özellikler tanımlanmıştı. Bu videoda ilgili örneğe ait iş listesi Dynamo Plus Planning'e yüklenecektir. Daha önce iş listesinin oluşturulması ile ilgili ayrı bir video yayınlanmıştı. Ancak bu örnekte işlerin teslim tarihleri ve öncelik katsayıları gibi ilave tanımlamalar gerektiğinden bu başlık tekrar açılmıştır. Öncelikle Dynamo Plus Planning tarafından oluşturulmuş iş listesi şablonunu inceleyelim. İşlerin teslim tarihleri teslim tarihi kolonu altına girilir. İstenir ise belirtilen tarihin yanı sıra saat olarak da veri girişi yapılabilir. Bu örnekte özellikle gecikmeye sebep olup sonuçları gözlemlemek için teslim tarihleri çok sıkı tutulmuş, yani planlama ufkunun başlangıcı olan 30 Ekim 2023 tarihine çok yakın olacak şekilde ayarlanmıştır. İşlerin önem seviyesi yani öncelik seviyesi iş atama öncelik kolonu altında girilmektedir. İşlere rastgele öncelik ağırlıkları verilmiştir. İşlerin tüm operasyonlarına aynı öncelik katsayısı tanımlanmıştır. Örneğin birinci işin 3 operasyonuna 10, ikinci işin 2 operasyonuna da 20 katsayısı verilmiştir. Şimdi oluşturduğumuz bu iş listesini Dynamo Plus Planning'e yükleyelim. Bunun için menüden İleri Planlama ve Çizelgeleme linkine tıklanır. Açılır menüden APS Veri Kaynakları linkine tıklanır. Sonra İş Listesi linkine tıklanır. Yeni bir belge oluşturulur. Daha önce Excel'de oluşturduğumuz iş listesi Dynamo Plus Planning'e aktarılır. Kaydet butonuna tıklanarak süreç tamamlanır.